Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün size Fadi Kılıçzade'nin Uyanış Yayın Evi'nden çıkan Mavi Vosvoslu Kız isimli romanını tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bu roman yazarın ilk romanı. İlk romanlarla ilgili olarak da şöyle bir düşüncem var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum bir kitap tanıtım ve tavsiye kanalı olarak. Gerçekten keyif alıyorum. Bu Fadi Kılıçzade'de teşekkür ederim. Bana imzalı olarak kitabını göndermiş. Keyif alarak okuyorum. Çünkü bu kitaplar yazarların ilk göz ağrıları, ilk göz bebekleri olduğu için onlar için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ben de bir kitap yazsam, roman yazsam herhalde benim için de ilk romanım, ilk kitabım çok değerli olurdu. Bu kitapları okudurken çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Çok mutlu oluyorum. Yeni bir yazar daha yazın dünyasına kazandırdığı için. Fakat bunları eleştirmekte de zorlandığımı söyleyebilirim diğer yazarların kitaplarına nazaran. Çünkü dediğim gibi bu yazarın ilk romanı olduğu için onları küstürmemek gerekiyor. Doğruları söylerken kantarın topuzunu kaçırmamak gerekiyor. Eleştiride üsturuplu bir üslup kullanmak gerektiğini düşünüyorum. O sebeple de yazarı küstürmemek adına bu romanlarda diğerlerinden daha zorlandığımı söylemeliyim. Bunları söyledikten sonra gelelim romanımızın konusuna. İstanbul'da bir yayın evinde editörlük yapan ve hayatını tamamen bu editörlüğe, yani işine adamış, hırslı, çalışkan bir karakter olarak çıkıyor Hazal karşımıza, romanımızın ana karakteri. Zaman içerisinde yaşadığı olaylar ve karşılaştığı bazı kişiler nedeniyle hayatında büyük değişimler yaşayan Hazal'ın işte bu değişimlerini kitap boyunca okuyacağız sevgili kitap dostları. Roman arkadaşlar gitgide açılan romanlardan, yani ilerleyen sayfalarda daha keyif alıyorsunuz, daha romanın içine giriyorsunuz. O sebeple ilk 30-40 sayfasında biraz sabır göstermenizi tavsiye ediyorum. Bu roman derdi olan romanlardan arkadaşlar. Daha önce de birkaç defa bu konuyla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmıştım. Derdi olan romanları daha çok sevdiğimi söylemiştim. Bu da o romanlardan bir tanesi. Fakat burada daha önce de söylediğim gibi burada da söylemek istiyorum. Bu derdi olan romanlarda yazar bu derdi okuyucunun gözüne sokmamalı. Ona öğretiyorum ben sana. Bak burada da böyle bir dert var. Bunu da gör, benim düşündüğüm gibi düşün diyen yazarlardan hoşlanmıyorum. Hatta o tarz romanları yarıda bıraktığımı da söylemiştim. Daha çok burada yazar böyle bir derdi okuyucuyla paylaşma düşüncesi içerisinde olursa hem okuyucu için de daha keyifli oluyor. Kendisinin aptal yerine koyulmasından okuyucu hoşlanmıyor. Bunu tüm yazarlara da söylüyorum.
Bu roman derdini paylaşan romanlardan. Benim de böyle bir derdim var. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de böyle bir derdiniz var mı? Tarzında bir yaklaşım içerisinde. Nedir o dert? İşte globalleşen dünyada koşturan insanoğlu özellikle büyük şehirlerde kendi insani, yani yaratılışından gelen bazı melekeleri zaman içerisinde kaybetmeye, makineleşmeye, sevgisizleşmeye başlıyor. O koşturmacı içerisinde kendisine bazı duvarlar örüp yalnızlaşıyor ve insan ilişkileri tamamen sığ bir hale geliyor, basite indirgeniyor ve o şekilde de devam ediyor. Hazal da bundan zaman içerisinde dertlenen bir karakter olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İşte bu derdi yazar bizimle birlikte paylaşıyor. Onun dışında arkadaşlar tabi baş karakterimiz editör olduğu için kitapta yazın dünyasından, yazarlardan, şairlerden ve onların editörlerle olan ilişkilerini kitap bizlere anekdotlar halinde aktarmış. Onun dışında yazar kitapta bölümlerden oluşuyor. Her bölümün başında belirlediği bir kelime üzerinden bazı şeyler okuyucuya anlatmaya çalışmış. Bunlardan keyif aldığımı söylemeliyim. Hatta onlardan bir tanesini de sizlerle paylaşacağım. En çok hoşuma gidenlerden bir tanesi oldu. Gece. Gökyüzünün en yoğun tonlarda boyanmış hali. Atlas bir yorgan gibi üstünü örtülür günün ve günün ardından kalan ne varsa. Sevincin, kederin, hüznün ve yorgunluğun. Güneş yıldızlara emanet eder gece vakti gökyüzünü ve ona yükselen umutları. Uykularında rüyalara dalanlar olduğu gibi uyku mahrumu gözlerle hayal diyarlarına uzananlar da eksik değildir. Bazen bulutlu, bazen ıslakça, bazen de dolunayla pırıl pırıl gecelerde. Bir yol bulup gitmek düşüncesinde olanlar, hatta kaybolmak isteyenler dahi bulunur gecelerde. Her şey bulunur da derde deva yoktur lacivertin en güzel tonlarıyla boyanmış bu masal aleminde. Ve gece dertlilerin yürekleri üzerinde yükselir yıldızlara kadar. Bu tarz işte burada geceyi bizlerle paylaşmış yazar. Bu şekilde bazı kelimelerin güzel anlatımları var romanda bölüm başlıklarında. Onun dışında neler söyleyebilirim arkadaşlar? Romanla alakalı olarak şöyle bir notlarıma da bakıyorum. Burada tabi adından da belli, Mavi Vosvoslu Kız diyor. Buradan da yazarın eşyaları sadece eşya olarak görmemek gerektiğini, onlarla bir iletişim kurmanın insana ayrı bir mutluluk kazandıracağını da göstermeye çalışmış. Bunu bir araba üzerinden yapmış. Daha çok insanların biliyorsunuz arabalarıyla farklı bir ilişkisi vardır. Bende o yoktur ama öyle olanları çok biliyorum. Arabalarıyla keyifli bir ilişkileri vardır. Bu da romana ayrı bir güzellik katmış. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Romanı beğendim. Sonuç olarak derdi olan romanlardan yazar bunu bizlerle paylaşmış, bu derdini. Keyifli okudum. Dediğim gibi biraz başlarda sabretmeniz gerekiyor. Zaman içerisinde açılan ve anlatmak istediklerini roman tadını da kaçırmadan anlatmaya çalışmış bir kitap olarak karşımızda Mavi Vosvoslu Kız, Fadi Kılıçzade'nin Uyanış Yayın Evi'nden çıkan romanı. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.